Leziz yemek tariflerinin sunduğu tiramisu yapımını sizlerle paylaşıyorum. Malzemelerim: 1 paket 24 adet tiramisu bisküvi, 3,5 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı su, 3 tane yumurta, 1 paket şekerli vanilin, 3 yemek kaşığı un, 1 paket 200 gram labne peyniri, 1 yemek kaşığı Nescafe, 1 yemek kaşığı kakao. 3 tane yumurtayı orta boy bir kaba aldım ve çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra 1 su bardağı şekeri ilave ediyorum. 3 su bardağı sütü ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı da unu ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Ve ocakta muhallebi kıvamına gelinceye kadar kısık ateşte sık sık karıştırıyorum. Ocakta pişen ve üstü göz göz olan muhallebinin üzerine 200 gram labne peynirini ekliyorum ve bir pakette vanilyayı üzerine ekliyorum. Ve biraz karıştırdıktan sonra blender ile tekrardan çırpacağım. Kremamız hazır. Kenarıya soğumaya alıyorum. Bisküvileri ıslatmak için geniş bir tabağın içerisine yarım su bardağı su, yarım su bardağı süt, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı Nescafe ilave ediyorum ve sütün içerisinde eritiyorum. Evet, karışımımız hazır. Orta boy kare bir borcamı alt tarafını streçliyorum. Borcamın iki tarafını da streçledikten sonra hazırladığımız kremayı göz kararı tepsinin alt tarafına yayıyoruz.
Hazırladığımız karışıma kedi dili bisküvilerini batırıyorum. Ve bu şekilde borcama diziyorum. Kalan kremayı üzerlerine bu şekilde seriyoruz. Eşit olacak şekilde. Evet, her tarafını güzel bir şekilde düzeltiyorum ve eşitliyorum kremayı. Çünkü soğuduktan sonra ters çevireceğim. Aynı şekilde diğer katını da üzerine eşit bir şekilde diziyorum. Kremamız ne çok soğuk ne de çok sıcak. Çünkü bisküviler bazen çok soğuk olunca sert kalabiliyor. O yüzden ılık bir şekilde sürüyorum üzerlerine. Her tarafını eşit bir şekilde dağıttıktan sonra dolapta 2 saat ağzı açık bir şekilde soğutacağım. 2 saat dolapta soğuttuktan sonra üzerine streçleyip 2 saatte toplam 4 saat dolapta soğutacağız. 4 saat dolapta soğuttuğum tiramisu'yu kenarlarındaki streç fazlalığını kesiyorum. Şimdi üzerindeki streçi alıyorum. Tiramisu'nun üzerinin eğer şekilli olmasını istiyorsanız bir paket kakaolu krem şantini bir su bardağı süt ile hazırladıktan sonra üzerine bu şekilde şekil veriyoruz.
Hazırladıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı kakaoyu da eşit bir şekilde eliyoruz. Tiramisumuz hazır. Sizlere de afiyet olsun.